Yüce Rabbimiz vetlu tilavet et, anlat, duyur. Aleyhim onlara nebe ebney Adem'e bil hak, Adem'in iki oğluna ait şu gerçeği, şu hakikati anlat buyuruyor. Özel de Hazreti Adem Aleyhisselam'ın iki oğlu. Rivayet odur ki Habil ile Kabil. Ama genelde sensin, benim, Hasan Hüseyin, Ahmet Mehmet, Ali Veli. Anlatılan biziz. Aralarında bir mesele vardır, çözülemiyor. 8 milyarın yaşadığı dünyada sadece 6 kişi var ama sıkıntı var, çözülemiyor. Hazreti Adem Aleyhisselam peygamberdir. Baba evlatlarına der ki çözüm için kurban sunacaksınız. Kurban adayacaksınız. Başka türlü çözüm yok. Ve ikisi de kurban hazırlığına girişirler. Birisi aşk pazarına yürür, diğeri hırs pazarına yürür. Birisi yüreğiyle yürür, birisi öfkesiyle yürür. Birisi Allah için yürür, diğeri nefsi için yürür. Ama iki tane yürüyüş var. Tıpkı bugün olduğu gibi. Bugün de şu fani alemde iki tane pazar vardır. Birisi aşk pazarı, diğerisi hırs pazarı. İkisinin de müşterileri var. İkisi de yürüyor. Şu anda bugün şurada bir hafta kaldı Kurban Bayramı'na ve aynı noktada Adem'in çocukları kurban hazırlığındalar. Adem'in çocukları birisi aşk ile yürüyor, birisi hırs ile yürüyor. Aşk ile yürüdü pazara. O dönemde hayvancılıkla uğraşıyordu. Baktı şöyle hayvanlarına. Gözden geçirdi. En iyisini aradı. En güzelini aradı. En kalitelisini aradı. Madem ki Rabbim bana ikram etti, madem Rabbim bana ikramda bulundu, o zaman ben de Rabbime en iyisini vereyim. Seven sevdiğine en iyisini verir. Hasını verir. En güzelini verir. Ve hazırladı. Hayvanlar içerisinde en güzelini hazırladı ve kurban edilecek yere geldi. Hırs pazarında yürüyen, öfkesiyle yürüyen, desinler diye yürüyen Kabil ise ziraatla, çiftçilikle uğraşırdı. Vardı bahçesine, şöyle baktı bahçeye, değmez dedi iyilerini vermeye. Dökülmüştü ağacın dibine çürükleri. Nerede işe yaramazlar vardıysa hepsini topladı, doldurdu torbasına ve getirdi kurban edilecek yere. Yüce Rabbim iz karraba kurbane. İkisi de kurban sundular orta yere. İkisi de koydu. Bakın ikisi de koydu. İkisi de getirdi orta yere. Gelenler neydi? Gerçekten gelen bir hayvan mıydı? Veya çerik çürük olan mıydı? Orta yere konulan neydi? Le yenalallaha luhumuha ve le dimauha velakin yenaluhu takva minkum. Yüce Mevla o hazırladığınız veya gırtlağına bıçak keserek kurban ettiğiniz o keçinin de, o koyunun da, o tosunun da ne eti ne kanı Allah'a ulaşmaz. Ya sizin aşkınızdır, sizin kalitenizdir, sizin takvanızdır Allah'a ulaşacak. Ve işte o dönemde ikisi de kurban sundular orta yere ve Allah birinin kurbanını kabul etti, diğerininkini reddetti. Birisi kabul olundu ama diğerisi reddolundu. Neden? Biri yüreğini ortaya koydu. Biri öfkesini ortaya koydu. Birisi sadece desinler görsünler diye ortaya koydu. Birisi adeta en sevdiğini ortaya koydu. Bugün aynı şeyler yaşanmıyor mu? Ne diyor? Ben kurbanla uğraşamam diyor. Veya Türkiye şartlarında kurbanlar çok pahalı. 4000 lirayla Afrika'da kestiririm diyor. Sen söyle, Kabil'den farkın ne? Allah aşkına söyle, Kabil'den farkın ne? Kabil de çeriğini götürdü, çürüğünü götürdü. İşte babam neden getirmedin dediği zaman cevapsız kalmayayım diye. İşte kesmezsek komşulara ne deriz? Benim çoluğum çocuğum bir başkasının eline bakmasın diye kurban kesenler, Allah aşkına Kabil'den farkınız ne olur ki? Habil bütün içtenliğiyle özünü getirdi, yüreğini getirdi, sevdasını getirdi, aşkını getirdi, en temizini getirdi, en güzelini getirdi. Allah ondan kabul etti. Neden? Çünkü Allah yürekten geleni kabul ediyordu. وَلَاكِنْ يَنَلُ takva minkum.
Onların ne derileri ne kanları Allah'a ulaşmaz. Allah'a ulaşacak sizin niyetinizdir, sizin takvanızdır, sizin kalitenizdir, sizin duruşunuzdur. Şimdi dikkat edin. Adem'in iki oğlunun hayatlarına ait o kıssayı gerçek olarak anlat. Şimdi o tarihte yaşanmış, Allah buyuruyor ki nebe, nebe bir haberdir ama sıradan bir haber değil. Bu haberin failleri, bu haberin oyuncuları her asırda kendileridir. O dönemin oyuncuları Kabil ile Habil'di. Bu dönemin oyuncuları da biziz. Şimdi bugün ya aşkın pazarında yürüyeceksin, Allah için hazırlık yapacaksın, en güzelini ortaya koyacaksın. Yani en sevdiğinin elinden tutup Mina'ya götüreceksin. Tıpkı Hazreti İbrahim Aleyhisselam gibi biricik evladının elinden tutarak götürdü Mina'ya. Oğlum dedi, seni bugün kurban edeceğim dedi. Şimdi sen de kurban günü tutacaksın İsmail'in elinde. Kimdir senin İsmail'in? Kimdir sizin İsmail'iniz? Ben bilemem. Herkes kendi İsmail'ini çok iyi bilir. Nefsiniz midir? Hırsınız mıdır? Öfkeniz midir? Enaniyetiniz midir? Mevkiniz midir? Makamınız mıdır? Paranız mıdır? Kimdir sizin İsmail'iniz? Peki kurban neydi? Kurban, herkes bir tarif yapıyor. Ne diyor? Ne deniliyor? Kurban paylaşmaktır. Doğru. Kurban fedakarlıktır. Doğru. Kurban kardeşliktir. Doğru. Bunların hepsi doğru. Ama asıl olan kurban yaklaşmaktır. Yaklaşmaktır. Neye yaklaşacaksın? Uzak mısın ki yaklaşasın? Yoksa yaklaşacağımız bize uzak mıdır? وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Yaklaşacağım Allah bana şah damarımdan daha yakın. وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. Her nerede olursam olayım Allah benimle beraber. Peki ben neye yaklaşacağım? Yaklaş diyor, yaklaş. Neyle yaklaşacaksın? Kul Allah'a yaklaşacak. Seni Allah'tan uzaklaştıran neyse ondan vazgeçerek yaklaşacaksın. Vazgeç bakayım. Enaniyetinden vazgeç. Hırsından vazgeç. Vicdansızlığından vazgeç. Hukuksuzluğundan, ahlaksızlığından, adaletsizliğinden vazgeç.
Haftaya bugün Bismillah diye, Bismillah Allahu Ekber diye kurbanlar kesilecek. Neyin kurbanını keseceksin? Kestiğin nedir? Kestiğin hangi şeydir onu söyle bakayım. Hangi şeyi kesiyorsun sen? Sıradan bir şey mi kesiyorsun? Yoksa sadece keçinin gölgesini mi kurban ediyorsun? Hakikat nedir? Hakikat senin yüreğindir. Hakikat senin niyetindir. Hakikat en sevdiğindir. Peki en sevdiklerimiz neydir? Kimdir? İşte o gün Habil ile Kabil ikisi de kurban sunuyor. Ama birisi yüreğiyle yürüyor, birisi hırsıyla, öfkesiyle yürüyor. İşte bugün yeryüzünde aşkın pazarında yürüyenler aşk ile yürürler, aşk ile bakarlar. Onun için aşk ile kurban kesecekler. O kurbanlara öyle bir yaklaşırlar ki, çünkü Allah Celle Celaluhu ve men yuazzim şairallah fe inna min takvel kulub buyurur. Bunlar Allah'ın şairidir, sembollerdir. Ezan bir semboldür. Kurban bir semboldür. Aslında bu ayet hac menasikini eda edenler için. İşte Beytullah bir semboldür. Makam İbrahim, Safa, Merve, Arafat, Müzdelife, Mina, bunlar birer semboldür. Hakikat nedir? Takvadır. Allah rızasıdır. İşte bugün ümmeti Muhammed, sen neyi kurban edeceksin? Sen şunu kurban edeceksin. Ezanı Muhammedi okunduğunda sabah namazında eğer camiye cemaate koşamıyorsan sen o yatağı kurban et. O yorganı kurban et. Sen o uykuyu kurban et. Sen onları kurban etmeden, yoksa sadece bir hayvanın gırtlağına bıçak çekmenin kurban olduğunu mu düşünüyorsun? Vazgeçeceksin enaniyetinden, nefsaniyetinden, gururundan, kibirinden, mevkinden, makamından, seni Allah'tan alıkoyan her şeyden vazgeçeceksin. Getir bakayım, tut elinden İsmail'ini getir kesilecek yere. Sen bir hayvanın gırtlağına bıçağı dayarsın. Neyi kestin sen? Kestiğin şey neydi? Kestiğin şey orada kaldı. Ne eti Allah'a ulaştı, ne kanı Allah'a ulaştı. Allah'a ulaşacak nedir? Sizin niyetinizdir, sizin takvanızdır. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam kurban günü Adem oğlunun en sevimli işi kurban kesmektir. Ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam şu Zilhicce'nin ilk günü içerisinde Allah'a en sevimli ameller diğer zamanlarda bulamazsınız. Ya Resulallah, Allah yolunda cihat mı? Evet, Allah yolundan cihattan da daha hayırlı şu 10 gün içerisindeki amel. Peki bu 10 günün içerisinde ne var?
İslam'ın beş temel esaslarından hac var, kurban var. Ve leyalin aşr diyor Allah. Andolsun, yemin olsun bu 10 geceye diyor Allah. İşte Allah'ın yemin ettiği bu 10 gece içerisinde ne var? Kurban var. Nedir kurban? Sadece kendini tatmin etmek için değil. Canın yanacak. İçin yanacak. Acısını duyacaksın. Ben bu sene gönderiyorum, uğraşamam kurbanla. Nereye gönderiyorsun? Afrika'ya. Gönderilmez demiyorum. Elbette gönderilecek. Bugün Türkiye şartlarında en sıradan, en sıradan bir hisse 20 bin lira, 30 bin lira. Gönderecek misin Afrika'ya? O zaman bir kurban değil, 5 tane kurban parası göndereceksin. Öyle kendini kandırma, kendini aldatma. Ben uğraşamam diyor. Ya da çoluk çocuğum efendi kimsenin eline bakmasın, kurban kesmedi denilmesin diye. Bunlar bunun için kesilmez. Allah'ım senin rızan için sen verdin, sana kurban olsun. İbrahim Aleyhisselam düşünün. 100 yaşında bir insan düşünün. Bir evlat istemiş Allah'tan. Ne olursun ver demiş Rabbim. Allah da ona İsmail'ini ikram etmiş. Ve İsmail de oynayıp zıplayacağı çağa gelince Allah buyurdu ki İbrahim adağını yerine getir. İsmail'i kes dedi. Ve tuttu bir baba elinden, aldı bıçağını, ipini götürdü Mina'ya, yatırdı İsmail'ini. Rabbim sen mi istiyorsun, feda olsun. İşte kurban fedakarlıktır doğru, paylaşmaktır doğru, kardeşliktir doğru. Kurban asıl olan yaklaşmaktır. Rabbim seninle benim aramda uyku mu var? Kurban ediyorum. Sabah namazında senin huzuruna getiremeyen bu uykuyu kurban ediyorum ben. Şu hale bakın. Sabah namazında yatağında kaldıramayan iman, sabah namazında camiye getiremeyen iman neyi kurban edecek? Keçiyi mi kurban edecek? Neyi kurban edecek? Yalandan vazgeçmeyen, iftiradan vazgeçmeyen, faizden vazgeçmeyen neyi kurban edecek? Galiba biz birçok şeyi sanallaştırdığımız gibi, birçok şeyi sıradanlaştırdığımız gibi kurbanı da sıradanlaştırdık. Efendi işte biz kesimini yaparız, size kargoyla göndeririz. Kesimini yaparız, kargoyla göndeririz, siz hiç zahmet etmezsiniz. Kızım Fatıma kalk ve kurbanının başına gel buyurur Hazreti Muhammed Mustafa. Gel kızım gel.
Hani bizimkiler de ne diyorlar? Aman aman çocukları uzak tutun diyor. O hayvan kesilirken çocuklar uzak tutun. Biraz zavallı beyinsizler. Sizin dizilerinizde bir saat dizi içerisinde binlerce insanı tavuk gibi keser gibi o çocukların göz önünde kesersiniz, sıkıntı yok. Her türlü cinayet, her türlü kavga, her türlü şu bu olur. Bunlarda sıkıntı yok da Allah için kurban kesme noktasına gelince çocuğu kan tutarmış. Öyle mi? Bilimsel araştırmalara göre bir çocuk eğer bir kurban kesilirken o kurbanın başında durursa şiddetten uzak dururmuş deniliyor. Ama biz ibadet söz konusu olunca çok af buyurun kırmızı görmüş boğa gibi. Allah ne buyuruyor Celle? Ve men yuazzim şeairallah. Kim kurbana hürmet ederse bu takvadandır, imandandır. Kim de kurbana hürmetsizlik yaparsa imansızlıktandır. Şimdi kurban günü eskiden kesiliyordu. Şimdi artık onu da elimizden aldılar. Efendi neymiş sokaklarda hijyen yokmuş. Yerim sizin hijyeninizi be. Ne ibadetimizi bıraktınız, ne şunu ne bunu bıraktınız. Her şeyi elimizden aldınız be. Allah'tan korkun. Ben kurbanımı kesemiyorum niye? Yok hijyenmiş, çoluk çocuk göremezmiş falan filan vesaire. Şimdi efendi mahkum ettiler bir yerlere, götüreceksin bir yere, onlar kesecekler, poşete koyacak. İnanın ki 5-10 sene sonra bu kurban işi de tamamen rafa kaldırılacak. Birçok değerimizi unuttuğumuz gibi, birçok değer unutturulduğu gibi ama Müslüman mücadele etmek zorundadır. Ben kurban ibadetimi benim peygamberim bizzat kendisi kesmiştir. Ben de kendim keseceğim. Ter mi dökeceğim? Dökeceğim. Sıkıntı mı, eza mı? Ben ibadet yapıyorum. Elbette ki ben ve men yuazzim şairallah, bu bir semboldür. Ben pür dikkat edeceğim. O kurbanın gözünden öpeceğim ben. O kurbanın gözünden öperim ben. O benim için nedir bilir misiniz? Resulullah'ın ifadesiyle onun kılı da, onun kanı da senin için kaledir. Kurbanın ilk damla kanıyla Allah sahibini affeder. Ve senin mezarla mahşer arasında vasıtan olacak, bineğin olacak, binitin olacak. Ben bu kurbanı sıradanlaştırabilir miyim? Ben bu kurbanı eziyet edebilir miyim? Ben bunu incitebilir miyim? Ben bunu üzebilir miyim? Çünkü o benim ibadetimdir.
Ben aslında kurbanı keserken şunu diyorum, şunu düşünüyorum. Rabbim aslında şu anda bıçağı gırtlağına dayadığım bir hayvan değil. Benim enaniyetimdir, benim nefsaniyetimdir, benim gururum, benim kibirim, beni senden alıkoyan neyse onu kesiyorum Rabbim demenin adıdır kurban. Böyle bir ibadetten Müslüman mahrum olur mu? Vetlu aleyhim nebe ebney Adem'e bil hak. Tilavet et, anlat, duyur, oku Muhammed'im. Adem'in iki oğluna ait gerçek haberi anlat. Kimdir Adem'in iki oğlu? Habil Kabil, yaşamış, bitmiş, ölmüş onlar mı? Hayır. Adem'in oğlu. Biz de Adem'in oğluyuz. Sen, ben, Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, hepimizin kıssasıdır bu. Hepimizin hikayesidir bu. İşte haftaya bugün iz karrabe kurbane. Hepimiz kurban adayanlar, kesenler. Unutmayın. مَا جَعَلَ اللّٰهُ لِرَجُلٍ مِنْ قَلْبَيْنِ ف۪ي جَوْفِهِ. Allah bir kişinin şu göğsünde iki tane kalp var etmemiştir. Güneş isteyen gölgeden çıkacak. Gölgede kaldığın müddetçe güneşi göremezsin. Allah ve Resul'ün önüne la tukaddimu beyne yedillahi ve Resulü birilerini koyduğun müddetçe hakikate ulaşamazsın. Hakikate ulaşmanın yolu nedir? Kurban edeceksin. Allah ve Resul'ün önünde ne var ise, engelin ne ise, seni ibadetinden, itaatından, samimiyetinden, takvandan alıkoyan neyse, Allah ve Resulüne verdiğin sözden sana mani olan neyse, işte onun elinden tut, onu yatır ve onu kurban et.